Haydi bakalım. Kahve yok mu lan bunlar? Ulan ne duman attın be. Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede bu millet? Oha, saat 1 olmuş ya. Rap seven kız. Kesin Azerbaycan'dan. Ha tamam bak güzel. Yaxşı, özün ne tersen, özün necəsən? Neynirsən? Bakıdansan? Azerbaycan harasındansın? Konuş sen Azerice konuş. Ben unuttum baya. Hatırla, yadıma düşsün. Şehre çıkandan ol yedi başınla çalış biraz sür yavaş avtoş gagaş. Bilirim he. 7 yıl yaşamış ama orada. Oba, Bakı'nın balası. Orada Novi Aeroport tikintisinde istedim ben. 1,5 sene. Evet. Yo, 7 yıl yaşamış ama. Düz 7 yıl. 7 yıl. 2007, 2013, 2014 oralar oradaydım işte. Oradan Soçi'ye gitmiştim. Zimi Olimpiyski projekte. Salam. Ele bele bilirim he. Unuttum ama biraz ya. Başa düşürem. Rusça konuşsan da olur. <laughs> O nasıl bir isim ya? Fataya. Fataya mı oluyor? Fataya. Fatma mı? Ne? Fataya.
Çünkü 7 yıl Azerbaycan, 7 yıl Kazakistan'da yaşadım ben. 14 yıl. 1,5 senede Rusya var. 15 sene düz. Burada çalışsaydım emekli olurdum hemen. Rap severiz. Rap severiz tabii. Fatih sen nerelisin? Sen de Azeri'ye benziyorsun. Azerbaycanlısın muhtemelen. Fataya. Fatya. Niye iki tane yağ kullandın? Ama F, F, F. Fatya. Anam mı Rus? Azeri yok. Azerbaycanlısın ama Rusya'da yaşıyorsun. O olabilir. Fatime mi orijinal? Fatima. Fatime olabilir. Kızsan yazacaktı. Kızasan yazdı. Kızmak başka bir şey biliyorsun değil mi? O da evet demiş ya. Öyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Kızsan dedin. Ne yapacaksın yüzümü ya? Buranın konsepti bu. Çay içiyoruz. Ateş. Odlar yurduna selam söylüyor Ateş. He yanlış oldu canım. Kızsan diyeceğine kızasan dedin. Kızmış mısın dedin. Kız. O biraz farklı bir anlama geliyor. Neyini göreceksin? Ben yaşlı bir adamım ya. Bir ayağım çukurda.
Adım kanalda yazıyor zaten ya. Erhan. 38 yaşındayım. Sınavari ne ya? Koymuşsan göze. Ha şey. Semaver. Siz sınaveri mi diyorsunuz ona? Biz semaver diyoruz. Semaver. Çaydanlık. Çaynik. Bana mı diyorsun? Yo demiyor musun? Şehirde. He, Amazon ormanlarındayız. Yağmur ormanlarında. Myanmar'dayım. Bakü'nün arasından sen. Rap seven kız. Nece yaşın var senin? 17 yaşındasan 17, 18 öyle. Demeli acıkmışsan dayanma. Snickers ye. Ulan var ya hiç unutmuyorum bu reklamı ya. Dalga geçiyorum lan zaten. Yanlış anlayacak bir şey yok. Dalga geçiyorum. Geyik yapıyoruz zaten, amacımız geyik. Ormanda değiliz ya. Normal bir yerdeyiz yani. Ha. Katranı kaynatsan olur mu şeker? Cinsini öptüğümün cinsine çeker diyeceğim adam geldi. Oğlum Tanrı seni korusun lan. Gök terni götüne şimşek çaktırsın. Ne diyeyim oğlum? Yine mi geldin lan? Çocuk şeyi gibi ya. Bir tane Kübra diye dizi vardı biliyor musunuz? İzlediniz mi bilmiyorum. Yapay zeka ile ilgili. Türk dizisi. Yok la. Gayet şehrin merkezindeyiz aslında. Arka taraf bağ bahçe de o yüzden. Çocuklarım var mı? Çocuğum var bir tane. Oğlum var bir tane.
Teşekkür ederiz. Şu an uyumuş zaten. Birazdan mesaj geldi. Mesaj geldi. Ben evde olunca uyumuyor. O yüzden ben de kaçıyorum böyle. Çocuklar. Yapacak bir şey yok. Zamane çocukları. Zor gerçekten. Takibe al ya. Bu böyle can sıkıntısını açtığımız yayınlar da bazen böyle bayağı bir arkadaşlar denk geldim. Geyik oluyor, güzel oluyor. Muhabbet çok gülüyorum, bilmiyorum. Bazen dağa gidiyoruz. Gecenin 3'ünde 4'ünde su doldurmaya falan gidiyoruz. Karanlıkta yayın yapıyoruz falan. Bayağı güzel oluyor. Issız yerlerde falan. Önceden şurada bir şaman dayımız vardı. Sabah, gece sabah horozlar ötene kadar yayın yapıyorduk. O bayağı bir çayıyla besliyordu bizi. Onu da kaybettik. Onu kaybettiğimizden beri pek açasım da gelmiyor. Öyle keyfim de gelmiyor. Eyvallah kardeşim. Aa, takip et işte ya, takılıyoruz öyle. Güzel şarkılar falan paylaşıyorum. İzle, dinlemeyi seviyorsan. Müzik, yağlı güreş. Öyle. Bazen gezdiğimiz yerlerden falan paylaşıyoruz. Oğlum senin başka bir işin yok mu lan? Harbiden diyorum ya. Neyin kafasındasın oğlum ya? Niye böylesin sen? Seni tedavi edemedik bunca aydır. Sen yapay zeka falan olabilir misin yiğidim? Yok yok. Sana çip takmış olabilirler mi? Gece gizli gece gelip. Deneme beta sürümüsün herhalde. Saçmalıyorsun.
Hırsız ve arsızsın oğlum. Şöyle mantıklı güzel şeyler yaz da muhabbet olsun. Eskiden ne güzel kutsal ruhlardan falan bahsediyordun ya. Lan oğlum bir tane deli vardı burada zaten. Bir ara bana sarılmıştı. Sen ne diyordu? Küçükken güreşiyorduk falan filan diyordu. Sabah oldu ay geceme senin gibi ışık saçıyor. Dünyayı ya. Anlat anlat, çocukluğundan bilelim seni. İnşaatta topun kaçtığı andan itibaren anlat. Yaşlandık anasını satayım ya. Bir de 4 kez lan. Ne yaptın lan anlat. Birinci kez nasıl kurtardın? İlkini anlat. Çok düşünüyorsun. Düşünmek iyi değildir bu kadar. Bu da çok zeki olmadığını gösteriyor. Anında yazman lazım.
Ay. Oğlum bu nasıl bir gerizekalılıktır ya? YouTube özel bak yazılımı çok iyi bir canlı yayın diyor. Bir de reklam yapması için troll mü tuttunuz lan? <laughs> Bu da ayrı bir komedi lan. Bundan bir alt tabakası artık yamyamlık diyor ya. Harbiden birbirinizi yiyin yani. Evet. Oğlum artık şey var lan. Söylüyorsun yazı haline geliyor hemen. Koyunlar senden daha hızlı düşünüyor. Emin ol. Hindi reis. Ne yapıyorsun lan erkek?
Ulan anahtarımı düşürdüm. Buralar çok pislemişsiniz oğlum ya. <laughs> O nasıl bir uyumaktır lan? <laughs> Tamam uyu lan uyu. <laughs> Oğlum bu. <laughs> Oğlum kafan aşağı sarktı. Nasıl uyuyorsun öyle lan? Şimdi tipe bak ya. Oo reis uyandırdık mı? Ne yapacağız böyle? Küs müyüz? Her yer tavuk arkadaş. Bu nedir ya? Ulan hıyar yemiyorsun orada. Bir de yatıyorsun da ya. Ne yapıyorsun lan? Ördekler nerede? Aha buradalar. E yiğidim artık çoğalma zamanı geldi. Neslin devam etmesi lazım. İki tane avrat aldık sana. Ne işe yararsın sen? Amına koyayım halaya geçeceğim birazdan. Of. Ah ah güzel kızlar da buradaymış.
O sese nasıl tepki veriyorlar ya. Ulan sürüde yaşadığınız ne kadar belli bak. Benim bir dünya çam var burada. Olaylar olaylar.
دروغ نگو.
کمیسر، چیز شده.
Bilo bugün ne izliyoruz?
خب اینا دیدن اینجا کار و کاسبی ما خوب پیش میره، خواستن اینجا رو اشغال کنن، واسه همین اومدن.
آها،
در ضمن این کارتون قانونی نیست. اگه قرار اینجوری بازجویی بشیم بنده به وکیلم زنگ بزنم.
گور بابای تو وکیلت حاج. کاش می‌شد جفتتون رو بفرستم به درک.
کمیسر جان، هی فحش میدی توهین می‌کنی، این چه کاریه؟
حاجی نه
Baba mı bu yine?
Yok.
نخواب حاجی، میام تو را می‌برم. نخواب، بشین منتظر من باش.
Bu polis.
Kim? Polis mi?
Polis mi?
He. TRT 1 dizisi. Adı ne dizinin?
Bilmiyorum. <laughs>
He?
Bilmiyorum.
حاجی
Hacı.
نخواب حاجی، میام تو را می‌برم. نخواب، بشین منتظر من باش.
Olaylar olaylar amına koyayım. Oğlum iyi kork. Aa bu şey.
شنیدم دنبال من میگردی.
Bakayım. Haluk Bilginer lan bu. Haluk Bilginer'i Farsça konuşarak dinleyin bakın.
همینجا باش. بله میگشت، اما بچه ها جوری قایمت کردن که پیدات نکرد.
هوای خودم اومدم. غیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. اما قبل از این یه خواهش کوچیک ازت دارم.
بگو.
اون حاجی بی‌شرف دو کلوم حرف دارم. اجازه میدی؟
Ulan Haluk Bilginer Farsça konuşuyor güzel.
ممنون.
چی شد پیرمرد؟ آخرش فهمیدی نمی‌تونی با من در بیفتی، گفتی برم تسلیم بشم خلاص بشم، درسته؟
Hadi iyi geceler. Gittim ben.
آره
Bugünlük bu kadar.
بی‌شرفی می‌گی قدرت.
Evimize gidelim uyuyalım.
دزدی هم می‌گی ثروتمندی.
Ulan dünya sana güzel be.
پلیس اینجاست ولی من همینجا می‌گیرم زیر مشت برگرد.
Farsça düzü Türk dizisi izliyor amına koyayım. Bugünlük bu kadar yeter.